Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir video çekmek istedim. Sebebine gelince ben bir edebiyatçıyım. Bu zamana kadar hep sizlerle yeni çıkan kitapları, şiir, hikaye onları paylaştım. Kendi hayatımda da Yunus dilini benimsemiş bir insanım. Yani sevgi dili benim için çok önemlidir. Belki edebiyatla bağımın güçlü olması da, edebiyatla bağımın olması da buradan kaynaklanır. E, Filistin meselesine bakışıma gelince hiç siyasi meselelere, meselelerle ilgili paylaşım yapmazdım. Ama Filistin meselesine gelince e, Filistin edebiyatıyla olan ilgimin e, beni sevk ettiği bir nokta bu arkadaşlar. E, Hakikaten ibretlik bir dünyada yaşıyoruz. İkiyüzlülüğün, sahtekarlığın, haydutluğun bu kadar e, kolay kolayca yaşandığı. Yani dünya ne, ne noktaya nereye gider ben de bilmiyorum. Ee, İsrail'in süregelen bu hali, yani ben Filistin'e istediğim zaman istediğim her türlü haydutluğu, zorbalığı ve her türlü işgalciliği ve ölümü yaşatırım. Ama ben yaşayamam e, duygusu çok üzücü bir şey. E, ve Egemenin rasyonalitesini, e, Egemenin rasyonalitesini konuşuyoruz genellikle ve dünya da Egemenin rasyonalitesini ve ras, Egemenin dilini konuşuyor. Ama ben e, mağdurun dili ve mağdurun rasyonalitesini daha çok benimsiyorum ve onu konuşmak istiyorum sizinle. E, bu yani bir kere ben şu kirli güç oyunlarından anlamam. E, tarihin gizli odalarında neler döndü onu da anlamam. Ama size şunu söylemek isterim ki geçen gün kurumumuzda e, bir konferans gerçekleşti. Hamas e, bir doktora teziyle Boğaziçi Sosyolojiden mezun e, bir beyin e, tez sunumuydu. E, orada ben de bir soru sordum. E, Hamas'ın Hamas'la ilgili kafalarımız karışık. E, ve bilmek de istedim açıkçası. E, dedim Filistinlilerin Hamas'a olan desteği ve bu son beşinci gündeyiz, altıncı gündeyiz. E, desteği nasıldır? Yani yek vücutlar mı? Ben bunu bilmek ve duymak istiyorum. Yani e, O da şunu söyledi. E, Hamas iki bin sekizde seçimle geldi, demokrasiyle seçimle seçim gelmiş bir e, yönetim ve bu konuda en rasyonalitesi olan, rasyonel davranmaya çalışan bu zamana kadar Filistin halkının önceliklerini gözeten e, bir yönetim olduğunu söyledi. E, ve e, gelinen bu noktada e, Filistin halkı e, bunu tercih etti. Yani her gün ölmeyi değil, belki mağdurun dili ve isyanı var arkadaşlar. Hepimiz hani şaşkınız. E, açıkçası ben de şaşkınım. E, e, mağdurun dili ve mağdurun rasyonalitesi diyorum ben buna. E, ama karşılaştıkları düzende şu, mesela işte kırk bebeğin öldüğünü duyduk, hepimiz üzüldük. E, ve sonra kırk bebeğin ölmediğini duyduk ama sonra tekrar yapay zekayla e, yapılmış bir fotoğraf olduğu ortaya çıktı. Yani Filistinlilerin e, karşısındaki savaş aslında belki bundan sonra yine çok konuşacağız. Oluşturulmuş da bir savaş. Yani yapay zekayla karşılarında bilgi kirliliği oluşan ve dünyanın buna inanın, inanması istenilen bir evredeyiz arkadaşlar. O yüzden bilgi kirliliği, şu, bu, yani neler yaptıkları, ben savaşın taraftarı değilim ama mağdurun tarafındayım ve Filistin halkı neyi tercih ettiyse onun yanındayım. Bunu sizlere söylemek istedim. Bir de e, Mahmut Derviş şunu söyler, hep anlatırım. Badem Çiçeği şiiri, şiirini okumanızı isterim özellikle. Badem Çiçeği şiirinde e, evinin bahçesindeki badem çiçeğini hatırlamak ister ama hatırlayamaz. Ve e, şiirin sonunda şunu söyler. Badem çiçeğini hatırlamak benim için milli şiiri yazmak kadar güçlü ve kuvvetlidir. Yani e, bir memleketin şiiri badem çiçeğinin hatırlamakla başlıyor arkadaşlar. E, o yüzden e, Gassan Kanafani'nin Hüzünlü Portakal Diyarı'nı okumanızı tavsiye ederim. Mahmut Derviş'in dizelerini okumanızı tavsiye ederim. E, Fetva Tükan'ın hikayelerini okumanızı tavsiye ederim. Şiirlerini okumanızı tavsiye ederim. E, bu konuda hepimizin ödevleri var. E, tanımamız ve bilmemiz gerekiyor açıkçası. E, ben Filistin'e özgürlük diyorum. Başka da hiçbir şey değil.